Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün e, sizlerle bitenler videosu çekeceğim. Bayağı bitenlerle alakalı birikenler oldu elimde. E, uzun zamandan beri e, video, vlog atmıyorum. E, burada gerçekten hava çok soğuk. Eksi on yedilere kadar gördük. E, bir de hastalık sürecimiz oldu. O yüzden tam kendimizi toparlayamadık. Ama bunlarla ilgili videolar gelecek ama önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki bir iki hafta içinde kendimi toparlamış olurum. Çünkü burası hani bizim için biraz zorlu geçtiği için hem hastalıkta olunca e, hani video çekme durumumuz olmadı. Video yedekleyen birisi de değilim. Ama yakında hani bahçe düzenlemesi, tohum aldıydım, e, geleneksel ve atalık tohumlar aldıydım. Onları nasıl ektiğimizi, neler yapacağımızı hep birlikte ilerleyen günlerde inşallah paylaşacağım sizinle. Şimdi elimde olan bitirdiğim, sevdiğim, sevmediğim e, ürünleri e, sizle paylaşacağım. Sepetimin içi ürün dolu ama ilk önce bu sefer bitenleri deterjanları da eklemek istedim. Daha doğrusu e, yumuşatıcıları, öyle söyleyeyim. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Ben de e, nefes darlığı var. O yüzden fazla kokulu ürünleri sevmiyorum. Yani aslında seviyorum ama bana dokunuyor, öyle söyleyeyim. E, kokulu ürünlere de bayılıyorum ama kullandığım zaman nefesim daralıyor. Hem iyi hem kötü. O arada gidiyoruz. Şimdi Bingo'nun şu şekilde iki tane yumuşatıcısı var. Bu daha biraz daha fresh koku ama bunun hastasıyım. Buna bayılıyorum. Uygun gördükçe alıyorum. Malum her şey pahalandı. Onun dışında geçenlerde A B C'nin bu ürünü vardı. O indirime girmişti. O yüzden aldıydım. Geçenlerde dedim, bayağı önce. Ee, bunun kokusu çok güzel. Ama kalıcılığı e, bunun gibi Bingo gibi değil. Hani daha çabuk gidiyor kokusu. Bingo'nun kalıcılığı A B C'ye göre daha iyi. Onun dışında bilindik Yumoş'umuz var. Yumoş'un zaten e, çoğu kokusu güzel. Hepsi bana hitap etmese de çoğu güzel. Bunun e, koku kalıcılığı diğerlerine göre daha fazla. Bu da sevdiğim bir ürün. Hani derseniz ki favoriniz hangisi? Benim favori ürünüm bu. Ama koku kalıcılığı konusunda Yumoş birinci sırada, Bingo ikinci sırada, A B C üçüncü sırada arkadaşlar. Bir de e, Morning Fresh diye bir e, çok amaçlı ürün vardı buradaki markette. Bunu aldım. Hani genel evi temizlemek için. Pratik ürünleri seviyorum. Bunu sulandırıp kenara koyuyorum. Bir yeri temizleyeceğim zaman hani pratik oluyor benim için.
Leke e, çıkartma konusunda orta, e, temizlik, toz alma, işte hani derseniz ki leke konusunda ortaysa hangi konuda iyi? Hani duvarları silmek, işte yerleri, koltukları silmek bir ürünle o konuda iyi ama Farmasi'nin çok amaçlısından mesela daha çok memnunum. O daha güzel kir çıkartıyor. Hani Farmasi'yi eğer tekrardan bulursam, ki internetlerde satılıyor ama her şey pahalı. Hani neye uygun bulursam bu aralar onu alıyorum. Hani Farmasi'nin çok amaçlısı benim için birinci sırada. Çünkü hem kokusu hem temizlik olarak mükemmel. Bu ürün de hani gene zorda kalırsa, yani elimde çok amaçlı olsun, işte koltuğu, halı, halıya zarar gelmesin, temizleyeyim dersem tekrardan alırım. Ama olmasa da olur. O şekilde söyleyeyim. Şimdi gelelim diğer ürünlerimize. Bol bol şampuan var. Birkaç tane de farklı ürünler var. Öncelikle şunu göstereyim. Missha'nın bu ürünü geçen sene almıştım. E, vitamin B on ikili olarak geçiyor. Bu e, arkadaşlar tonik. E, herkesin tonik e, toniği farklı. Kimisi sıkılaştırıcı, kimisi cilt rengini işte açıcı. Herkes farklı farklı şeyler kullanıyor. Benim e, cildim ince yapılı ve çok aşırı kuru. O yüzden ben e, uzun süre beni nemlendirsin. Hani toniği sürdüğüm zaman beni germesin. Uzun süre hani nemlendirsin, rahatlayayım istiyordum. Bu tonikten memnunum. E, hani Missha'dan bir ürün almak istiyorsanız ürünlerin hepsi gerçekten de Missha'nın güzel. Tam fiyat performans e, ürünleri. Yani hani Missha'dan şu ürünü alıp da hani beğenmedim dediğim olmadı. Hani ya cilt yapımı uymamıştır ama yine de çok beğenmişimdir. O şekilde söyleyeyim. Eğer siz de e, hani genç, yaşı genç olan, olanlarda sadece amacınız derinlemesine nemlendirme ise muhakkak e, Missha'nın bu ürününü tonik olarak tavsiye ediyorum. Zaten tonik vitamin B on ikili toniği gerçekten çok güzel, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Watsons'ta birkaç sene önce almıştım bu maskeyi. İçinde küçük paketlerde sıkıştırılmış maskeler, kağıt maskeler bulunuyor. O kağıt maskelerde hiçbir ürün yok. Siz hani evde bir maske yapmak istiyorsanız hani o kağıdı açıyordunuz paketten, suyun içine atıyorsunuz. O hem o suyu emiyor hem açılıyordu maske. Bundan da memnunum. Hani derseniz ki evde maske yapmaya gerek var mı? Önceden derdim ki gerek yok. Çünkü e, kağıt maskeler olsun, diğer hani maskeler olsun fiyatlarını uygun halde bulabiliyorduk. Ama şimdi bile maskeler yirmi e, küsürün üzerinde, yirmi beş küsürün üzerine çıktı. Hani salatalık e, suyundan maske yapabilirsiniz veya yoğurttan maske yapabilirsiniz, gül gibi farklı farklı şeylerden hani evde kendiniz maske denemek istiyorsanız Watsons'tan bu kağıt maskelerden eğer bulursanız, ki veya hala satılıyor mu bilmiyorum. Dediğim gibi ben üç sene falan oldu. Ben memnunum yani. Gene bulursam gene alırım. Şimdi gelelim şu şampuanlara.
Şimdi üç tane e, aynı markanın ama içi, e, içleri farklı şampuanı var. Bu da Gratis'in ürünü. Bir tanesi argan, bir tanesi Hindistan cevizi, bir tanesi de avokado. E, bu şampuanlar benim saçıma yarıyor. Yani saçım bu şampuanları seviyor. Özellikle de argan ve avokadolu e, şampuanlarına bayılıyorum. Hem koku olarak hem saçımda bıraktıkları his olarak gerçekten memnunum. Sadece Hindistan cevizli ürünleri kullanırken biraz korkuyorum. Ee, başımda gerçekten de Hindistan cevizli ürünler benim e, migrenimi azdırıyor. E, Hindistan cevizi ile ilgili e, araştırma yapabilirsiniz. E, Hindistan cevizi yağı kullandığım zaman veya farklı ürünler kullandığım zaman e, baş bölgeme eğer kullanıyorsam ben de e, kemik ağrısına, migrenim tetiklemesine neden oluyor. Bunu da doktor tarafından bulduk. Ee, özellikle de hamile e, ve e, kemik ağrısı çekenler e, Hindistan cevizi bir ürünü kullanırken dikkat etmesi gerekir. Hoş, bu şampuan içinde ne kadar hani Hindistan cevizi var derseniz fazla yok ama beni etkiliyor. Yani migrenimi tetikliyor Hindistan cevizli ürünler. Gelelim diğer şampuanlara. Bu Head and Shoulders Haldır Şaldır şampuanımız. Bu Haldır Şaldır'ı e, oğluma alıyorum. İkisi bir arada. Hani kepek e, için. E, güzel bir ürün. Yani kepeklenme arttığı zaman kullanıldı, kullandığı tek ürün. E, içerikte e, Haldır Şaldır'da değişmiyor arkadaşlar. Aynı. Hani neyi uygun bulursak, gerçekten her şey pahalı, onu alıyoruz. Oğlum için ideal ama bana göre ideal değil. Onun dışında iki tane şampuanımız var. Bu Elsev'den daha önce bahsetmiştim. Pantene'in kepeğe karşı etkili şampuanı. Bu da e, Elsev'in e, komple onarıcı beş. Hani bir şampuandan ne bekleriz? Tabii ki tartışılır. Hani kimisi ister ki e, saçını söndürsün, kimisi ister ki yıkanınca birkaç gün hani e, temiz e, olarak saçı kalsın ister. E, ben bu şampuandan çok memnun kaldım. Yani bana yaradı, öyle söyleyeyim. Saçlarım bunu kullandığım zaman fazla kabarmıyor. Artı kokusu uzun süre kalıyor. Artı üç gün sonra saçlarım yağlanıyor. Artı e, saçlarım böyle katır kutur yapmıyor. Böyle yumuşak yapıyor. Özellikle de saç boyası videolarım vardı. Onda bunu kullanmıştım. Saçını boyatan kişiler varsa hani saçını boyattığı e, zaman içinde bu ürünü kullanabilir. Bence memnun kalacaklardır. Onun dışında dediğim gibi gene Gratis'i, Gratis'in e, az önce göstermiş olduğu o şampuanlardan da memnunum. Ama Pantene hani bende bir etki yaramadı. Normal şampuan, yani yıkadık mı yıkadık, o kadar. Kokusunun ötesine geçemedi. Kokusu çok güzel ama kokusunun e, dışında yani olsa da olur, olmasa da olur. Oldu. Onun dışında E, Derby ve Simply'nin şeyi var, e, jiletleri var. Bir de A yüz birin Lady'si vardı. Zannedersem A yüz birindi. Bunu da Derby'nin e, bu aile boyu olarak geçiyor. İçinde birkaç tane farklı ürünü vardı. Ve fiyatı da Lady ile aynıydı. Ama Lady'den kesinlikle memnun değildim. Bu üründen memnundum. Ama derseniz ki hangi tıraş bıçağı? Kesinlikle bu. Yani ürünler başarılı mı? Başarılı. Adamlar güzel yapmış veya kadınlar güzel yapmış. Şimdi gelelim. Burada ayıp, yok bunu da anlatılır mı diyecek olan kişiler varsa bundan sonrasını izlemeyin. Gidin başka video izleyin. Öyle söyleyeyim. O gidip de bana bunu da mı söyledim, bunu da anlattım mı demeyin lütfen. O yüzden hani kırıcı yorum yapmamak yerine başka alternatif videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim şimdi petlere. Ee, benim genelde kullandığım pet bu. Ya gece ya öbürü hangisi. Ama pahalı olduğu için markette bu indirimdeydi. Hani bu indirimde olduğu için ben de bunlarla hani o aynı zannettim ama bu bayağı bir kalın çıktı ve beni çok rahatsız etti. E, emiciliği bunun kadar başarılı değil. E, bu bir kalın bir ürün yani ama hani kalın olsun, yüzeyi daha pamuğa yakın, hani eski tarz olsun diyorsanız bu ürünü kullanabilirsiniz. Ama ben e, memnun kalmadım. Bunların emiciliğinden daha memnunum. Onun dışında bir de şöyle bir e, <clears throat> günlük pedimiz var arkadaşlar. Bu günlük pedi e, ben burada ev çok soğuk olduğu için yıkanma, e, vücudumuzun işte bakımını evde yapma gibi bir imkanımız olmuyor. Haftada bir hamama gidiyoruz. Ama başka bir hamam, bu Merzifon'da değil. İlerleyen vloglarda anlatırım bunu. Başka gittiğimiz bir hamamda maalesef e, enfeksiyon kaptım. Bunun için de rahatsızlandım. Bu günlük pet o zaman benim çok kurtarıcım oldu. Gerçekten hem akıntı hem kaşıntı olayında e, haliyle e, fitil kullandım. E, fitil kullanınca da durmadan iç çamaşırını hani dakika başı değiştiremeyeceğiniz için e, bu günlük pet kurtarıcı oldu. Hani e, pedin uzun süre ben vücutta kalması taraftarı değilim. Çünkü e, o bölgemizin de nefes almaya ihtiyacı var. Ama dediğim gibi akıntı e, veya farklı idrar yolu rahatsızlığı olan, mantar, kaşıntı rahatsızlığı olanlar için bence Orkid'in bu günlük pedini kullanabilirler. Ben e, beğendim ama dediğim gibi pet fiyatları uçmuş durumda. Gelelim diş macunlarına. Hepsini toplu olarak anlatmak istiyorum. Signal'in bu şekilde e, diş macunu var arkadaşlar. Normal. E, eskiden daha memnundum ama bu koronadan dolayı mı artık başka veya menşeilerine hiç dikkat etmiyorum. E, ondan dolayı mıdır nedir? Sanki içinde bir madde eksikmiş gibi. Sanki hani içinde şunu çıkarttık sonuçta bu oldu e, gibi. Signal'ın bundan memnun değilim. Ama şu Signal'ın White Now Detox kil mineralli Hindistan cevizi özlü diş macunundan çok memnunum. Daha önce de kullandım. Bitenler videosunda, daha önceki bitenler videomda da bu vardı. Yani bunu ağızda bıraktığı tattan, diş rengini e, açmaktan, hani rengini açıyor başarılı. Yani iyi bir diş macunu isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında mesela bunda aynı etkiyi göremedim. Aynı şekilde Col-, Colgate'in e, natural şu şekilde e, bir e, diş macunu var. Ya bun, bunu var ya, ya ağzımıza koyduğumuz zaman aynı, yani ne deniyor o ilaçlara? Hani böyle eski babaannelerin hani dizlerine sürdüğü Bengay tarzı böyle bir dizlerine sürdüğü böyle ilaç veya Bengay tarzı ilaçlar olur ya böyle ağır kokan. Sanki ağzıma o şekilde bir şey sürmüyor. Yani rengi bırakın, ağızda bıraktığı tat bile güzel değildi. Hani bir daha alır mıyım? Kesinlikle almam. Ee, Colgate aktif beyazlık olan bunu da aldık. Aktif beyazlık yoktu. Gene e, ağzımda bıraktığı tadı sevmedim arkadaşlar. E, bu ikisi de biliyorsunuz aynı. Az önce söylediğim gibi. Ama bunu ışıl ışıl beyaz yapmadı. Üzerinde ışıltılı e, beyaz diyor ama yapmadı. Bundan son derece memnunum. E, günde kaç bardak çay içtiğimi bilmiyorum. Kahve tüketmiyorum. Ama çay aşırı tüketiyorum ve sigara kullanan biriyim. O yüzden bu üründen memnunum. Hani derseniz ki madem bundan memnunsun, macera mı aradın, diğerlerini niye aldın? Arkadaşlar fiyatlar uçuk. Neyi bulursam indirimde o da alıyorum. Bundan memnunum, denemenizi isterim. Onun dışında hmm, Paradon, Parodontax'ın bu e, diş macunu var. Bu da hassas diş etleri için. Benim diş etlerimde sorun var ama o kadar hani kanamalı bir sorun yok. E, o yüzden hani oradaki o sızlamayı belki alır diye oradaki gerginliği bundan denemek istemiştim. Deneme boyu da satılıyordu. Aldım. Ama hiç memnun kalmadım. Ağızda gene aynı şekilde bıraktığı tattan memnun kalmadım. Diş rengine hani bir faydası yok. Hani dişi fırçaladım mı fırçalamadım mı belli değil. <coughs> Onun dışında da belki ileri derece hani diş eti rahatsızlıkları olanlar için iyi olabilir ama bana uygun değildi. Bir daha almayacağım.
Sensodyne'in e, diş macunlarını seviyorum. Sevdiğim bir marka Sensodyne. Sensodyne konuşamadım. Bu da diş eti bakımı olarak geçiyor. Ama nedense bu burasında e, mor olan da memnun kalmadım. Ne ağızda bıraktığı tattan ki Sensodyne'in diğer o sade işte beyaz etkili, hani dışı normal beyaz olan diş rengini daha iyi açarken bundan bilmiyorum, memnun kalmadım. Hiç renge bir faydası da olmadı. Bir de işiniz bittikten sonra o ağızda bıraktığı tat hoş olmadı. Onun dışında Neutrogena e, Hydro Boost, Hydro Boost serisinin yüz yıka, e, temizleme jeli. Hydro Boost serisinden memnunum. Bundan uyguna bulunca stokluyorum. E, bu yüz temizleme jeli arkadaşlar. Ben süngere kullan, e, sıkıp kullanıyorum. E, cildimi germemesini istiyorum. Yani cildimi temizlesin bir şey, yumuşak olsun, nemlendirsin, beni germesin istiyorum. Hani siz de bu şekilde hafif bir ürün istiyorsanız kullanabilirsiniz. E, uyguna bulursam alır mıyım? Tekrar alırım. Onun dışında buyurun. Ya bayıldım. Ben duş jeli sevmiyorum. Yani duş jeliyle yıkandığım zaman sanki yıkanmamışım gibi geliyor. Kışın daha çok böyle sabun, hani yazın eğer denizde tatildeysek haliyle çok güneş aldığımız için o zamanlar duş jeli kullanıyorum. Onun dışında sabunla hani vücudumu sabunlamayı seviyorum. E, Watsons'ta e, kasa arkasında görmüştüm bu ürünü. O zaman aldım. Ya kokusuna bayıldım. Yoğurtlu ve fıstıklı olarak geçiyor. Hatta e, geçenler, geçen hafta sipariş verdim. E, dün geldi kargo. Gene aynı şekilde bundan iki tane aldım. Bir de bunun bademlisi var. Denemek için onu da aldım. Ama bademlisinden bile bu güzel. Yoğurtlu fıstıklı diyor ama ne yoğurt kokuyorsunuz ne fıstık. Buram buram bir şey kokuyor ama ne bilmiyorum. Yani çok güzel. Bayıldım. Hastası oldum. Hani bu diş duş jellerini tekrar bulunca alır mıyım? Stok yaparım. O kadar bayılıyorum ve ailecek bayılıyoruz. Onun dışında La Roche'nin e, güneş e, kremi elli faktör olan da Ultra olarak geçiyor arkadaşlar. E, bu e, güneş kreminden ben çok memnunum. Ciltte beyazlık bırakmıyor. Cildim kuru olduğu için bunu hızlı bir şekilde emiyor. E, ve makyaj altında da kullandığım zaman kesinlikle bir sorun yaşamadım. E, bu yazın gene tercihim aynı e, marka, aynı model olarak devam edecektir arkadaşlar. Yani güneş e, kremimi değiştiremiyorum. Diğerleri ya çok ağır geliyor, ya akma yapıyor, ya beyaz kalıyor. Yani böyle cildimde sanki bir ağırlık hissediyorsun ama bunda onu hissetmedim. Benim cilt yapıma bu güneş kremi uygun. Tekrar alır mıyım? Alırım.
Onun dışında gene Missha'nın bu şekilde e, şeyleri vardı. Arı polenli serumları vardı. E, çok güzeldi. Deneme boyu iki tane almıştım. Gene beğendim. Hani arı polenli e, ürün isterseniz içerikleri biraz daha Missha'nın daha böyle yoğun, su gibi değil e, şeyleri de, aynı tonikleri de. Hani Missha'da ürünlerini ben sevdim. Güzel yani ürünler. Hani Missha'da gene uygun e, ve cildime uygun, yaşıma uygun ürün bulursam uygun alır mıyım? Alırım. Bir tane de size en sona bu. Eti'nin Lifa Lif diye geçiyor. Kuru yemişli olanı, şeker ilavesiz olarak geçiyor. Ben tatlı sevmiyorum. Yani çok binde bir tatlı yiyen birisiyim. Ama hani e, siz de tatlı seviyorsanız veya sevmiyorsanız, hani böyle ağzınıza atıştırmalık bir şey istiyorsanız ve sağlıklı bir şey yemek istiyorsanız bunu mutlaka deneyin derim. Böyle ger, e, gevrek, böyle o tadı hissediyorsunuz. Kesinlikle sizi tadı baymıyor ve yumuşak değil. Yani sert dediysem de hani böyle dişlerinizi kıracak bir sertlikte değil. Ama gerçekten Eti'nin bu e, kuru yemişli olanına bayılıyorum. Buldukça da alıyorum. Hani canım bir şeyler atıştırmak istiyorsa hemen e, kullanıyorum. Çocuklara, hani büyük yaştaki çocuklara da bence zararlı çikolatalar yerine bu benim bence daha iyi olacak. Benim tavsiyem bu yönde arkadaşlar. Benim bitenler videom bu arkadaşlar. Umarım e, anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.